Karadeniz'de geçtiğimiz hafta teknelerin açılmamasından sonra azalan hamsi tekrar gün yüzüne çıkmaya başladı. Geçen hafta 150 liraya kadar çıkan hamsi bu haftaya 50 liradan başladı. Diğer balık çeşitlerinin denizde az olması sebebiyle tüm teknelerin hamsiye yöneldiğini belirten balıkçı Tuncay Kılıç şöyle konuştu.
Hamsi şu an yoğun. Geçen hafta biraz kıtlık falan yaşamıştık. 150 lira olan hamsi bugün günümüzde 50 lira. İyi durumda. Bolca da var. Palamut'un işte olmaması, diğer çinekop familyasının az olması, istavritin olmaması insanları hamsiye yönlendiriyor. Biz de hamsi satıyoruz yani. Diğer fiyatlar yani hamsi gibi düşük değil. Bugünün şartlarında 70-80 lira mezgit. Çok az olduğu istavrit 150 lira. O da çok az çıktığı için. Yani hamsiden ucuz balık yok.